Olmadı be ya.
Geçiyor birader be.
He?
Geçiyor.
Kaldı mı?
Yeşil hadi yeşil. Hadi.
Yanmasın zaten salak dur.
İyi olan kazansın arkadaşım.
Evet iyi yani.
Ne?
O daha iyi.
Ben kalkamadım ki.
Öyle mi?
Arkadan gelirken yavaş mı geldin?
Yok çok geldi.
Yetişemedin.
Yetişemedim.
Eyvah be hadi.
Cüneyt, yeşille başlıyoruz.
Hadi.
Fatih camını kapattım.
Dur. Vites kaçırdı be. At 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 at. Oğlum gitme, dört binden sonra gitme.
Arkası de yüksek. Abi araba iyi ya. Kalkışta da geçemiyoruz bak.
At at, dört binden sonra tutma şunu.
Limit gidiyorum abi.
dört binden sonra tutma abi.
Ben dedim o iyiydi ya. Bariz fark var arada birader. yedi yüz motor fark var. Daha ne olsun ama.
Dön dön onu dön işte.
Niye dönüyorsun?
Doymadın galiba Cüneyt.
He? Vites kaçırdı be ya.
Doymadın. Tamam bir daha yapalım.
Geçemedi.
Yok abi.
Yalnız üçte yiyeceğin gibi geliyor. Hayvan gibi geliyor. Bak bir daha yapalım bak.
Tamam.
Kaçırma, dikkat et.
Az yürüyün de ışığı şeyi görem saniyeyi. Yer saniye yokmuş lan.
Hadi duraklat istiyorsan devam yapalım.
Biler birde ikide hepsinde geçiyor be ya.
Cüneyt gel bakalım burun burun.
Ya Cüneyt. Cüneyt çok tutuyor be ya. dört binden sonra at birader.
Cüneyt dört binde açacaksın oğlum.
dört bin de açacaksın. At at at. Koy.
Camını kapat.
Full dört binde attım birader hepsinde.
Yalnız kalkışta koyduk biliyor musun?
Yapacak hiçbir şey koyduk.
ikide geçti. Fren anası asılıyor, hayvan altı gözüküyor araba.
Titriyor lan bunun vitesi Fatih.
Titriyor. Dizelden kaynaklanıyor ya. Bir dakika bekle bekle. Sadece koyduk ya.